Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Filistin'de İsrail tarafından yıllardır süregelen sistematik zulüm ve katliam yedi Ekim'den itibaren şiddetini artırarak soykırım olarak devam etmektedir. Dünyanın gözü önünde soykırım yaşanıyor. Çocuk, genç, yaşlı kadın demeden her fırsatta vahşetini sergileyen, ibadet etmek isteyenlere karşı namlusunu doğrultan, uluslararası sularda vatandaşımızı katleden terörist İsrail, kan ve vahşet saçmaktan başka bir şey yapmamaktadır. Her fırsatta insan haklarından dem vuran Batı ve Amerika, tüm dünyanın gözleri önünde işlenen İsrail terörizmine hiçbir zaman karşı çıkmamıştır. Şimdi ise tüm ikiyüzlülükleriyle Filistin'e karşı insan haklarını ihlal ediyorsunuz. İsrail'e saldırıyı durdurun çağrısı yapıyorlar. Bu iki yüzlerin en büyüğü terörist İsrail'in ve Siyonizmin uşağı olan A B D, Irak ve Suriye'de olduğu gibi Filistin'de de kirli hesaplar peşindedir. A B D Dışişleri Bakanı eli kanlı Antony Blinken, A B D'nin Filistin planlarını açıklayarak Gazze'yi Filistin'in yönetemeyeceğini ve A B D askerlerinin de dahil olduğu çok uluslu bir kontrol gücünün oluşturulması gerektiğini söylemiştir. Sadece A B D Bakanı değil, ayrıca bir Yahudi olarak buradayım diyen ve terörist İsrail'in zulmüne ortaklığını açık, açıkça e, ifade eden eli kanlı Blinken beş Kasım'da Türkiye'yi ziyaret edeceğini bildirdi. Unutulmamalı ki Türkiye'miz tüm mevcudiyeti ve şiarı, şiarıyla asırlarca mazlumların ve Müslümanların yanında olduğu gibi bugün de Filistin'in yanındadır. Her zaman mazlumların yuvası olan ve toprakları şehit kanıyla mayalanan ülkemizde katilleri, teröristleri, işbirlikçileri istemiyoruz. Siyonist İsrail ve uşağı Amerika, barış ve adalet kelimeleri yan yana gelmesi mümkün değildir. Söz söylemek gereksizdir. Bu katiller sözden değil ancak güçten anlarlar. Milli görüş olarak, milli gençlik olarak Filistin'deki kardeşlerin acısıyla yüreği yangın yeri olan Müslümanlarla birlikte nöbetteyiz. Buradan Müslüman ülkelerin hükümetlerine sesleniyoruz. İşgalci İsrail'le işbirliğiniz izzetsizliktir. İsrail bu topraklarda olduğu müddetçe bu coğrafyaya barış gelmeyecektir. Müslüman idareciler İsrail'le ilişkiyi ikbal meselesi olarak gördükleri müddetçe zalimlere karşı tek bir cesum at- atamayacaklardır.
Alemlerin Rabbine hamdolsun ki biz Birleşmiş Milletler'den medet ummuyoruz. Alemlerin Rabbine hamdolsun ki biz NATO'dan medet ummuyoruz. Alemlerin Rabbi, Rabbine hamdolsun ki biz kurtuluşu A B D limanına demir atmakta ve A B D gemilerini limanlarımıza yanaştırmakta görmüyoruz. Alemlerin Rabbine hamdolsun ki biz geleceğimizi Avrupa Birliği'nde görmüyoruz. Bir Müslüman ülke eğer A B D'ye teslim olmuşsa mazlumlara kol kanat geremez. Bir Müslüman ülke eğer NATO'nun silahlı gücü olmuşsa mazlumlara kol kanat geremez. Dualarımız tüm İslam ülkelerinin yöneticilerinin teslimiyetçi politikalarından uzak durması içindir. Biz İslam Birliği'nin yeniden kurulacağına inanıyoruz. Biz işgalci terör örgütü İsrail'in Filistin topraklarından sökülüp atılacağına inanıyoruz. İşte bu peygamber katillerinin, işte bu bebek katillerinin, işte bu lanetlenmiş zihniyetin küstahlığının, şımarıklığının, hadsizliğinin hesabı sorulacaktır. İsrail bir terör örgütüdür. Bu terör örgütünün arkasında Birleşmiş Milletler vardır, A B D vardır, NATO vardır. Birleşmiş Milletler İsrail'in her bir cinayetinin ortağıdır. A B D İsrail'in her bir cinayetinin ortağıdır. NATO İsrail'in her